Abi hırsız mısınız? Ya vallahi billahi bizim hiçbir şeyimiz yok. Bir e, telefonumuz var al abi, hadi alın gidin hadi. Abi ne olur al git.
Kesin lan! Uyduruk telefonlarınız için gelmedik size.
Lan bak benim sabrımı zorlama. Sabrımı zorlama lan benim. Kızları bırak. Seni öldürürüm. Öldürürüm seni.
Bak sana o kadar da canlı yayın yaptım.
Abi ne olur bırakın bizi. Biz hiçbir şey yapmadık size. Ne istiyorsunuz bizden?
Ama istemiyorsan kapatayım. Tamam. Kapat.
Lan! Sana kızları karıştırma demedim mi lan ben? Kızları karıştırma!
Ben değil Ali kardeş. Sen karıştırdın. Sen.
Söyle adamlarına kızları bıraksınlar. Öldürürüm seni.
Öldür ciğerim. Öldür. Adamların benden ses soluk çıkmayınca kızları öldürür. Siz de hep beraber toplu cenaze yaparsınız.
Ver lan şunu.
Alo.
Lütfen ya gidin ne olur rahat bırakın bizi. Lütfen Biz hiçbir şey yapmadık size.
Alo. Alo.
Niye buradasınız?
Kızların kılına zarar gelmeyecek. Patronunuz elimde. Öldürürüm onu.
Telefonu Şeref abiye ver aslanım.
Ne oluyor ya?
Lan ben polisim. Bak hepinizin hayatını mahvederim. Duyuyor musunuz lan beni?
Duyduk, duyduk. Sen telefonu Şeref abiye ver. Ondan ses alamazsak burası kan gölüne dönecek.
Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun abi?
Vermiyorum lan. Dediğimi yapacaksınız. Öldürürüm yoksa.
Sakin ol abi, biz ne yaptık size? Ne olur bir şey söyleyin ya. Ya lütfen. Lütfen rahat bırakın gidin buradan. Ne olur biz hiçbir şey yapmadık.
Sizin direktman bir suçunuz yok. Bizim meselemiz Ali ile.
Ali mi? E- Eylül Ali mi? Kim ya? Ne alakası var onunla ya?
Bak Ali. Üçe kadar sayacağım.
Ne? Ne üçü?
Şeref abinin sesini duymazsan... Bir.
Hayır, hayır, yapmayın. Ne olur yapmayın. Ya yapmayın lütfen bir şey yapmayın. Lütfen yapmayın ne olur. Lütfen yapmayın.
İki.
Ya yapmayın lütfen bir şey yapmayın. Ne olur.
Yapmayın lütfen. Yapmayın ne olur bizi yapmayın. Lütfen yapmayın. Ne olur lütfen.
Konuş. Konuş lan köpeğinle. Konuş bir şey yapmasınlar konuş.
Gençler, sakin olun.
Yapmayın ne olur. Lütfen yapmayın.
Ben iyiyim. Ali kardeş beni vuracak kadar vicdansız değil. Gerçi bana acımaz da o kızlara kıyamaz. Bütün bunlar niye başına geldi biliyor musun? Kibirinden. Kendine çok güvendin. Benden daha akıllı olduğunu sandın. Hadi diyelim polislikten çark ettiğine inandım. Lan oğlum, bit kadar kızın benim adamımı vurup seni yaralayacağına inanacak kadar beni salak mı sandın?
Bak. Kızları bırak. Kızları bırak. Adam gibi. Erkek erkeğe aramızda çözelim şu işi.
Olur. O iş kolay. Ben defteri yakacağım. Sen de kendini vurup intihar edeceksin. Sonra zavallı eski polis istifadan sonra depresyona girip kendini öldürdü diye üçüncü sayfa haberi olacaksın gazetelerde.
Sen de sonra bütün kanıtları yok edeceksin öyle mi?
Aynen öyle. Seçimini yap. Defter mi? Kızlar mı? Telefonu görüntüye al Çakır. Kızlar niye öleceklerini bilsinler. Biz canavar değiliz evladım. Ali kardeşe söyleyin dediğimi yapsın. Yoksa siz arada kaynayacaksınız.
Ya hangi Ali?
Polis Ali.
Ya Ali bize zarar gelsin istemez, yalan söylüyorsunuz. Ya şey hem Ali artık polis değil ki istifa etti değil mi Cemre? Evet. Bence siz karıştırıyorsunuz abi, siz yanlış eve geldiniz. Evet. Gidin. Ne olur gidin lütfen. Gidin ya.
Hadi Ali. Bir şey dedi kızlar sesini duysun.
Ali, Ali ne olur bir şey söyle. Lütfen, lütfen ya yardım et bize.
Tercihini yap. Bugün sen mi öleceksin? Yoksa kızlar mı? Defter mi? Sen mi?
Ali, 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 Ali ne olur yardım et ya. Lütfen yardım et bize Ali, ne olur.
Ben seni içeriye tıkmak için çok uğraştım. Defterden vazgeçmeyeceğim. Öldür kızları.
Ne? Öldürme. Nasıl ya? Ne diyorsun sen be? Ne öldür Ali? Ali sen bizim arkadaşımız değil misin? Biz biziz ya. Cemre ile Meral'iz biz ya. Nasıl öldür dersin? Nasıl öldür dersin? Ali yapma böyle bir şey lütfen. Cemre dur. Cemre dur.
Uslu dur.
Hadi lan! Hadi lan! Yapabiliyorsan yapsana. Yapsana!
Demek blöf yapıyorsun. Bana blöf sökmez aslanım. Öldürün lan gitsin.